Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi ördekler ve hindiler için hazırladığım kutuyu göstereceğim size. Aslında basit duruyor. Hani büyük kutuyla basit aslında da ben iki tane kutuyu birleştirdim. Şöyle görüyorsunuz. Buraları diktim. Altta talaş var arkadaşlar. Talaş yoksa bolca kağıt kırpıntısı koyabilirsiniz. Tek lamba kullanacağım. O yüzden araya şu şekilde bir kasa tabanıyla bölme yaptım. Burada yemlerini görüyorsunuz. Bunları da biraz önce hazırladım. Şöyle göstereyim. Şurada da şöyle bir şey var. Böyle duruyor. Tabii çıkım daha başlamadı. Ben şimdiden hazırlayayım dedim. Aslında ben termostat bağlayacaktım. Ama boşta adaptörümün olmadığını fark ettim. Şimdi bir tane boşta termometrem var. Ama bu termometre 4 derece yüksek ölçüyor. Şöyle bırakayım. Hem ortamın şöyle nemini de ölçmüş olurum. Nemi doğru ölçüyor. Bunu şimdi lambamız burada. Tam köşeye koymayacağım. Çünkü civcivler bu tarafa toplanacak. Şu kutunun ortasına koyuyorum. Bunu bu şekilde. Bunu ben bir yere monte ederim. Başka, evet, havalandırma için bu şekilde açtım. Eğer soğuk olursa buradan takip edeceğim. Buraya bir tane daha ampul koyabilirim. O zaman sıkıntı kalmaz. Ya da şu kısımlara yalıtım için dışarıdan straforla kaplayabilirim. Bu şekilde. Şimdi ördeklerle hindilerin gagaları bir olmadığı için böyle bir şey yaptım. Ne kadar çıkım alırım gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama hani 3 tane ördek çıktı, 5 tane hindi çıktı diyelim. Onun için bile ayırmam gerekiyor ve kutu ideal bir kutu olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi 3 tane civcivim var, onlar ayakkabı kutusunda ve ilk çıkan 2 günlük mü 3 günlük mü ne oldu? <clears throat> Alacağım artık, sığmıyorlar çünkü. Böyle bir kutu güzel oldu diye düşünüyorum. Basit de bir kutu. Altta talaşımız var, görüyorsunuz, yemlerini hazırladım. Şu şekilde. Kapağı da kendim düz kartondan yaptım arkadaşlar. Böyle bir şey. Evet, çıkımımız olursa inşallah olacak. Ne kadar çıktıklarını, nasıl bir şey olduklarını paylaşacağım sizinle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.